Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta görev yapıp nereye kadar ulaşalım? Buraya kadar ulaşacağız. Dükkanda köpek balığı Leon'u vardı. Belki alırız, belki alamayız. Hiç bilmiyor. Sonra gözlük taktım arkadaşlar. Gözlükle oynuyorum. Gözlükle oyn oynumun şu şerefine bu videoya yüz like gelsin. yüz like istiyorum arkadaşlar. yüz like gelirse çok seviniriz. Arkadaşlar geldim. Anne, annem bir şey diyecekti ama demedi. Yanıma geldim dedi. Hiç. Yanımda şu anda. Ben dört tane var sandım adamda. Ya öldüm ya. Ay, on yük, on yük oldular. Oh, sıfır yükler. Ha, büyük aldılar. Dokuz yük yüz. Ha, on. On yük olduk. Aa, kaçın. Ya son kaçabildik. Ha, burada. Beni öldürebileceğini sanıyor. Süre bitti süre. Süre bitecek. Ha, bitti bile süre. <laughs> Arkadaşlar tıkırtı ses gelebilir ama gözlükle gözlükle oynuyorum arkadaşlar. Gözlükle serisini oynadığım için yüz like gelsin arkadaşlar. yüz like gelirse çok sevinirim. Gelsin. O videoya yüz like gelsin. Ya ben altınımız oldu. Arkadaşlar burada taşım var. Burada taşım var. <laughs> Alabiliyoruz mu? Aslında seksen taşımış. Ama düşürmüş. Bayağı bir indirim yapmış. Supercell. Bunu çağıralım. Hmm. Bu videoyu yüz like gelirse çok sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yok ki de bu kadar olmaz. Biraz daha uzatalım. Çünkü görev yapıyoruz. Görev yapmadan <laughs> bitiriyorum videoyu. <laughs> Bu video yüz like gelirse çok sevinirim.
Gündüz de çekeceğim arkadaşlar. Gündüz de on like isteyeceğim. Ya da on bir like isterim. Bu videoya yüz like gelsin. Hissediyorum bu, bu videoya yüz like gelecek. Yüzde yüz. Öldüm. <laughs> Ultuna bas. Basamadan öldü ya. <laughs> Gözlüğü tak ters takarım arkadaşlar. <laughs> Ben görüntümü nasıl açıyorum hiç bilmiyorum. YouTube'u çok bilmiyorum arkadaşlar. Sadece video çekiyorum atıyor. Annem atıyor. Ben ben korona değilim arkadaşlar. Annem öyle yazdı. <laughs> Ben aslında korona değilim. Annem yok burada. Arkadaşlar ben ben aslında korona değilim. Hayır hayır hayır. Üç olmayacak. İki olmayacak. Büyük olmayacak bu. Bu büyük kalırsa. Hı. Arkadaşlar. Arkadaşlar annem geldi bir şey diyecek. Ben videoyu durduruyorum az. Efendim.
Telefon alabilir miyim?
Tamam bekle.
Tamam hadi. Herkese hayırlı akşamlar da kapat.
Tamam. Allah. Arkadaşlar annem konuştu. Olsun. Bu videoya beş like gelsin ama. Tüh. Bu videoyu kötü bulmayın arkadaşlar. Güle güle.